İktidar bizim üzerimizde bizi özneleştirmek suretiyle işler. Çok daha temel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ta Antik Yunan'dan beri var olan iyi yaşam kaygısı. Ben bir insan olarak kendimi hangi terimlerle tanımlıyorum? Kendimi kendi bilincimde hangi kavramlarla temsil ediyorum? İnsan davranışının hangisi normaldir? Hangisi patolojiktir? Hangisi suçtur? Sokrates'le birlikte felsefe çok ciddi yön değiştirdi. Antik Yunan felsefesinde aklın arzu etme yeteneği var. Düşünüyorum öyleyse varım değil. Hegel'e göre tarih dediğimiz süreç aklın kendi kendini açma ya da gerçekleştirme sürecidir. Çünkü herkesin bir özne olarak kendi yaşamında dönüştürebileceği, değiştirebileceği çok fazla şey var iyi yaşamı gerçekleştirebilmek üzere. Ben Ferda Keskin, Neo Skola'ya hoş geldiniz.